Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapay zeka ile videodaki istenmeyen nesneleri nasıl kaldırabiliriz bunu göstereceğim. Şu an tamam demo ve tamamen ücretsiz bir versiyonda. Peki bunu nasıl yapacağız? Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı sam2.metademolab.com. Meta'ya ait bir site, hiçbir şekilde üyelik istemiyor. Sadece şurada Try It Now kısmına tıklıyorum ve bana demo kısmını şu an açıyor. Bakın burada bana öncelikle bir demo video veriyor. Ben burada kaldırmak istediğim ya da değiştirmek istediğim nesneye tıklıyorum. Ben örneğin adama tıklıyorum. Bakın add diyor. Şu an şuradaki tişörtü aldı ve pantolonu almak istiyorum. Şu şekilde top dışında her şeyi aldım. Track Objects diyorum ve şu an videonun içerisinde bu iki nesneyi, yani adamın oynayışını bana tamamen aldı. Daha sonrasında tamam benim için uygundur diyorum ve buna tıklıyorum. Dilersem şöyle erase diyerek üzerine basarak yeşil bir arka planda edebiliyorum. Ben orijinal diyorum. Arka plan için arka planı silebilirim. Ya da işte ben orijinale geldikten sonra bunu piksel hale getirmek istiyorum. Burada arka planı siyah beyaz yapmak istediğimi gösterdim. Yazı eklemek istediğimi söylüyorum. Bakın tamamen adamın arkasına yazıyı ekledi. Blur diyorum. Arkayı blurladım. Outline diyorum. Burada seçeneklerle de değiştirebiliyorum. Ben şu an arka planı piksel yapmak istiyorum. Next diyorum. Ve buradan indirebiliyorum. Peki siz kendi videolarınızı nasıl yapabilirsiniz? Bakın burada başka bir video indir seçeneği var. Geliyorum, ben bir tane video indirdim. Bu videoyu seçtim. Şu an bu video yükleniyor. Bakın videom yüklendi. Ben şu beyaz tekneyi silmek istiyorum. Bakın beyaz tekneye tıkladım. Şurada seçtim. Track Objects diyorum. Bakın beyaz şeyi seçtim. Tamam diyorum. Daha sonrasında Erase dediğim zaman burada silebiliyorum. Orijinal diyorum.
Bu overlay şu an ne işe yaradığını bilmediğim için size söylüyorum. Piksele ekliyorum. Diyorum ki sadece bu piksel olsun. Bütün görsel tamam ama bu tekne piksel. Next diyorum. Buraya indirdiğimde videom inmiş oluyor. Bu şekilde bir kullanım var. Şu an ücretsiz. Sitenin linkini açıklama kısmına bırakacağım. Eğer videoyu beğendiyseniz takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.